Vietnam'da on iki ay sıcak olduğu için şapka şart. Şimdi macera dolu orman gezimiz başlıyor.
Wow, nasıl güzel bir yer burası. İşte binlerce mangrov ağacının olduğu harika bir orman. Güneş ışığı zor giriyor ormanların içine. Ve yeşilin her tonu, her rengi burada.
Çamur balığı burada da var.
Evet, tabii burası bataklık bir bölge. Mangrov ağaçları zaten genelde bataklık alanlarda yetişiyor. Gelgit olayları sonucunda oluşan ormanlar, bu sular, ormanların içinde bu mangrov ağaçlarının yer aldığı sular gelgit e, olaylarından dolayı oluşan ve suların çekilmesiyle birlikte ortaya çıkan bu çamurda yetişen ağaçlar. Hem tatlı suya hem tuzlu suya ayak uydurmuşlardır. Çünkü mangrov ağaçları, ormanları tatlı suyla tuzlu suyun buluştuğu noktada yetişiyorlar. Wow! Yine mi bir tekne?
Bu kana bu sefer.
Maceramız bitmedi, daha yeni başlıyor.
Daha yeni başlıyor dedi rehberimiz maceramız.
Bak anne pelikana bak.
Evet. Wow. Bundan sonrasını dinleyebilir miyiz? Neler olacak Hakan Bey?
Bundan sonra kanoyla Maymunlar Adası'na geçiyoruz artık.
Çok heyecanlı.
Ondan sonrasını hep birlikte izleyeceğiz.
<laughs> Evet, maymunlar. Bakalım nasıl dakikalar yaşatacak bize.
Bakalım nasıl karşılayacaklar bizi.
İzleyicilerimiz hatırlarlar, Bali Adası'nda e, güzel bir anım olmuştu benim. Sırtıma gelmişti maymunlar. Bakalım burada ne olacak merak ediyorum. Şimdi kanolara geçiyoruz artık. Tekrar bir su yolculuğumuz olacak. Çok heyecanlı. Evet Yasin, neler söyleyeceksin?
Evet, şimdi kayağa bineceğiz. Güzel maceralı, çok güzel doğal bir seyahat yapıyoruz.
Çok muhteşem bir seyahat gerçekten.
Buyurun.
Şöyle geldik ve biniyoruz. Bakalım, yalnız arkadaki görüntü muhteşem, bakar mısınız? O filmlerde izlediğimiz Vietnam hani filmleri olur ya ormanların içinde, tam onun gibi.
Şurada balıkçı var.
Direkt onların içindeyiz.
Evet. Bir Aa! Ne oldu? Yasin kalkma. Devriliyorduk vallahi.
İri yarı erkekler.
<laughs> İşte action.
İstediği yere oturabiliyor ama iri yarı
Ay.
Teknede denge önemli. Kurbağalı, timsahlı, piranalı sulara düşmedik iyi ki.
Of, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Gerçekten inanılmaz dakikalar yaşıyoruz. Vietnam'ın ruhunu, filmlerde gördüğümüz o manzaraları şu anda sizlere gösteriyoruz.
Yağmur geldi.
Şu anda Mekong Deltası'nın mangrov ormanlarındayız. Aman Allah'ım, kartpostal gibi bir manzaradayız. Ağaçlar böyle aşağılara doğru, nehre doğru sarkmış. Güneş ışıkları o dalların arasından süzülüyor, üstümüze geliyor. Gerçekten bir kartpostallık manzara. Evet, bu arada bulunmuş olduğumuz bu mangrov ormanlarında, bu şahane suların içerisinde timsahlar da yaşam sürüyormuş. Belli noktalarda varmış bu timsahlar. O yüzden elimizi, kolumuzu, ayağımızı, bacağımızı suya daldırmıyoruz. Maymunlara doğru gidiyoruz. Tabii bu alan doğal bir alan. Aslında biz şu anda tabiata konuk olduk. İnsanlar yaşamıyorlar burada ve vahşi bir doğa var açıkçası. Şimdi maymunların yaşam sürdüğü adaya doğru gidiyoruz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Acaba neler hissediyorsunuz?
Valla ben de çok heyecanlıyım. Ne çıkacak karşımıza hep beraber göreceğiz.
Aynen.
Ama gerçekten mükemmel bir doğa. Yani bugüne kadar böylesini hiç görmedim.
Gerçekten öyle.
Çok güzel.
Muhteşem, gerçekten muhteşem. Hemen size soralım. Fotoğraf çekerken harika videolar çekiyorsunuz.
Evet, olağanüstü bir yer.
Evet.
Muazzam, çok güzel. Çok güzel bir deneyim.
Gerçekten muhteşem. Bakar mısınız? Manzaralara hayran kaldık.
Gerçekten çok güzel.
İnanılmaz. Hemen size sormak isterim.
Filmin bir karesindeyim sanki.
Bence de.
Evet.
Güzel, güzel anlatın.
Siz efendim.
Benim dilim damağım tutuldu vallahi ne, ne diyeceğimi.
Valla ben de Rambo nereden çıkacak diye bekliyorum.
<laughs> İşte bu muhteşem dakikaları şimdi sizlere ekranlara getiriyoruz. Ve hanımefendi bakın kaptanımız özel yöresel konik şapkasıyla, renkli tişörtüyle, güler yüzüyle tam bir Vietnamlı ve bizi işte bu ormanın derinliklerinde götürüyor. Küreği çok doğal, normal buradaki mangrov ağaçlarından yapılmış bir sopayla kayığımızı çekiyor.
Yukarıda yarasa var bak.
Ağaçlar o kadar büyük ve yüksek ki gökyüzünü görmekte zorlanıyoruz. Usul usul bu minik kayığımızla vahşi ormanların içinden maymunlara doğru tabiata hayran kalarak ilerliyoruz.
Bulunmuş olduğumuz bu deltada binden fazla tür balık ve kuş yaşam sürüyor. Yolumuzun üstüne de böyle çeşit çeşit balıkçılar çıkıyor. Kimisi uçuyor, kimisi doğanın tadını çıkarıyor. Sadece biz değil aslında hayvanlar keyfini sürüyor bu güzel doğanın. Biz böyle misafir olarak sadece uzaktan hayran hayran bakıyoruz. Şu anda teknemizin geldiği noktada binlerce yarasanın sesini duyuyoruz. Tabii doğal bir alan burası, yarasalar da yaşam sürüyor. Rehberimizden aldığımız bilgi doğrultusunda yarasaların olduğu noktaya geldik. Nasıl gidiyor seyahat?
Harika gidiyor. Çok eğlenceli.
Çok macera dolu.
Teşekkür ederiz beğendiğiniz için.
Aa, orada var bir tane.
Biz de keyif alıyoruz hep beraber. Paylaşıyoruz bu he- heyecanı, keyfi.
Gerçekten öyle. Şu anda yarasaların seslerini dinliyoruz.
Şuralarda bayağı var. Şu sallanan şeyler yarasa.
Hani?
Siyah sallanan şeyler görüyor musun?
Göremedim.
Bak şurada yarasa var bir tane.
İleride do, the- do you eat bats? No. No.
Ama yiyen yerler vardı, ben görmüştüm.
Yemiyorlar. Forbidden to hunt. Ha, yiyen ha,
Hatta ağ kuruyorlardı onları yakalamak için.
avlanması yasakmış yarasaların.
Yasak.
Bu bölge özellikle dev boyuttaki yarasalarıyla da oldukça meşhur. Yaşamın, insanın, binanın olmadığı bu alanda sadece vahşi doğaya tanıklık ediyoruz. Bu sebeple Mekong Deltası biyolojik hazine bölgesi olarak da nitelendiriliyor. Yapılan araştırmalarda bu bölgede on bin tür nesli tükenmekte olan fareler de dahil canlılar tespit edilmiş.
Teknemizden indik. Şimdi maymunların ve timsahların olduğu adaya geldik. Mekong Deltası üzerinde farklı farklı adalar var. E, bu adalarda farklı canlılar yaşam sürüyor. Çok heyecanlı. Bakar mısınız nasıl güzel bir yeşillik, nasıl engin bir doğa. Resmen bir resim tablosu. İnanılmaz. El değmemiş. İnsanlar da yaşamadığı için hiç bozulmamış buralar. Direkt olduğu gibi tabiatı kendi haline bırakmışlar. Önce yemeğe gidiyoruz. Bakalım.
Burada bir timsah tütülenmiş timsah vardır burada.
<laughs> Tabii timsah eti yiyorlar zaten. Timsahlar var Yakupcan restoranın kapısının girişinde, baksana. Böyle burada bu arada bu dilek ağaçları her zaman dikkat çekiyor. Ee, insanlar böyle kurdelelerini bağlıyorlar, dilek diliyorlar ve bu tarz ağaçlara bağlıyorlar.
Yalan ya.
İnançlarının bir parçası bu. Ee, bunu birçok noktada da görüyoruz gittiğimiz zaman. İp bağlama, kumaş bağlama, kurdele bağlama gibi inançları var e, Vietnamlıların.
Bu ormanlarda acaba öğle yemeğinde ne yiyeceğiz?
Vietnam'da mangrov ormanlarının arasında harika bir öğle yemeği vakti. Bulunmuş olduğumuz ortam şahane, lezzetler şahane ve grubumuzla birlikte şimdi geleneksel Vietnam lezzetleri tadıyoruz.
Evet izleyiciler.
Neler yok ki soframızda? Onlara ait Mekong Deltası'ndan tutulmuş balığımız var. Karidesli sarmamız var. Karidesli salatamız var. Midyemiz var, istiridiyemiz var. Tereyağı, ekmek, yengecimiz var.
Özellikle e, yengeci çok yemek istiyordum bugün. Akşam yiyecektim.
Tam da deltadan çıkmış taze taze.
Evet, aynen öyle. E, karideslerin de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bence mükemmel bir sofra.
Deniz ürünü. Karnımız acıktı.
Evet.
<laughs> Bu güzel macera dolu turda hemen Yakupcan'a soralım. Yakupcan, başladığın yemeğe nasıl bakalım? Sarmalar, balıklar.
Daha başlayamadım. Çubuğu şimdi aldım.
Evet, Yakupcan yöresel çubuklarla yiyor bu arada.
Şimdi sarma yiyeceğiz.
Harikasın. Harika.
Nohutlu pilav. Nohutlu üzümlü pilav.
Süper. Kalamar olduğunu söyledi. Yakupcan kalamarla harika bir sarma yedi. Afiyet olsun. Pirinç ekmeğimiz dikkat çekiyor. Tabii burada bizdeki gibi hani somun ekmekleri yok. Sadece işte gelen turistlere beyaz kare ekmek sunuyorlar, tost ekmeği, ama kendileri görmüş olduğunuz bu pirinç ekmeğini tüketiyorlar.
İzleyiciler. İzleyiciler.
Pirinçten yapılmış pirinç patlağı, aynı cips gibi bunu seviyorlar. Genelde sağlıklı beslendikleri için öyle zararlı yemek bulunmuyor sofralarında. Deniz ürünleri yerler ve pirinç ürünleri yerler.
İzleyiciler.
Evet. Ha, evet, salata, bir noodle geldi aynı zamanda. Wow, harika.
İzleyiciler.
Ha, canım sana göre.
Evet, süper. Noodle sevenlere noodle da var. Yani pirinçten yapılmış erişte. Bizde undan yapılıyor. Burada pirinç unundan yapılıyor.
İzleyiciler.
Erişte de hazır. Her şey mükemmel. O zaman afiyet olsun diyorum. Enerjimizi alalım. Keşiflere devam edeceğiz.
Evet baboş.
İçinden kalamar çıktı.
Sana günaydın. Öğlen oldu.
Gerçekten mi?
Bak kalamar.
Wow, ben balık zannettim. Kalamar kızartmasıymış o.
İyi babacığım. Şey değil.
Afiyet olsun.
Maymunlar
Herkese afiyet olsun. Yemeğe başlıyoruz.
Vietnam yemeklerini biz ailecek beğeniyoruz. Bol yeşillikli, deniz ürünlü, salatalarla dolu. Bizim damak tadımıza uygun sofralarda buluyoruz kendimizi hep. Bu keyifli, doyurucu, lezzetli öğle yemeğinden sonra Delta'daki macera dolu gezimize safari ile devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.